Baba.
Hı.
Bunların isimlerini koymak istiyorum. Koyalım mı?
Koyalım kuzum.
Bunun ismi Çilek olsun.
Tamam.
Bunun ismi Pakize.
Pakize. Bununki?
Bununki ne olsun? Limon.
Minnoş.
Tamam, bu da Boncuk olsun.
Boncuk. Senin bir tane daha bebeğin vardı.
Aa, o nerede bakak mı?
Git de bir bak hadi bakayım.
Tamam. Ben de gideyim.
Tamam sen de git de bak. Boş ver.
Baba bebeğimi bulamadım. Sen de gelsene.
Bulamadın mı? Dur ben de bakayım gel. Ben nereye koyduğumu biliyorum.
What the heck is going on?
Aa, bulduk. Bak en sonunda gördün mü? Bunun adı neydi?
Pengu. Pengu.
Pengu. Pengu.
Baba bebekler yok. Evet baba. Ne oldu bunlara?
Nereye gitmiş?
Biz bir şey yapmadık ki.
Ay ben de sizin yanınızdaydım. Ne oldu bunlara?
Bilmiyoruz ki. Şöyle bakak.
Allah Allah kim? Anneni çağır bakayım. O görmüş mü?
Anne! Anne, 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 anne.
Allah Allah.
Ne oldu Hulusi?
Masadaki bebekleri sen mi kaldırdın?
Bebeklerimizi kaldırdın?
Hayır anneciğim.
Oyun oynuyorduk. Anne bebeklerimiz birden biz bebeğimizi arıyorduk işte, bir tane daha bebek kayıptı.
Görmedim.
Onu aradık. İşte olsana masanın üstünde bebeklerimiz yoktu.
Bebekleri yok gerçekten.
Evet.
Çocuklar görmedim ki, ben sabahtan beri
Gitti bitti bilmiyorum.
Sen kaldırmadın değil mi?
buradayım. Hayır, ben burada işim var,
Ay
O zaman hep beraber
iş
gel git.
bir bakalım.
yapıyorum.
Kim aldı, kim ne etti? Yine biri mi geldi bizim eve? Hiç zaten gelen çıkan belli değildi.
Hadi bakalım o zaman.
Anne bak yok. Evet. Bu bebeğimi.
Gerçekten de yok.
Anne bak ben bu bebeğimi bulmaya gittim.
Neredeydi bebekleriniz? Burada mıydı?
Evet ben bu bebeğimi bulmaya gittiğimizde gelmiştik işte burada bebekler yoktu.
Hmm.
Allah Allah, nereye gitti acaba ya? Ben de görmedim. Arayalım mı şöyle, nereye gitmiş olabilir?
Bilmiyoruz.
Ay ya, bir yerde koku geliyor. Siz de alıyor musunuz?
Ay anne şey olmasın tuvalet.
Bu taraftan geliyor.
Aa, çok kötü bir koku geliyor.
Bakalım.
Gelin bakalım nereden geliyor bu
Oh.
Mandal takın.
koku?
Skibidi tuvalet gelmiş.
Aa,
Oh, bu ben de diyorum sabahtan beri bu koku niye geldi diyorum ya.
gerçekten bu gelmiş yine. Evet, çok kötü kokuyor.
Oh. Sorun ya bebekleri bu mu almış?
Ey kokutmuş. Burada tuvalet var mı?
Sen mi aldın bebekleri? Söyle bakalım.
Evet ben aldım. Ha, hadi bulun bakalım bebekleri.
Baba.
Aa, bu almış.
Ay. Anne baba biz diye zehirlenmeden gidelim bence.
Ay seni kötü şey.
Evet gidelim.
Evet baba zehirlenip burada kalırız.
Ah, önce bunu kovmamız lazım.
Git.
Ah.
Önce bunu evet evimize çıkaralım.
Git.
Ah, ben kendim gideceğim. Size gerek kalmadı. Ben gidiyorum.
Gidin git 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 git.
Evet gitti.
Gitti.
O zaman o bebeklerini bir yere sakladı. Onları bulmamız lazım.
Evet bence odaya sakladı.
Hadi hemen bulalım gelin.
Oraya mı sakladı?
Yoksa götürdü mü giderkene?
Hadi.
Yok ya, elinde görmedim ben. Hiçbir yerinde görmedim.
Baba hadi bulalım.
Hadi bakalım nereye saklamış olabilir?
Baba ben.
Aa, kapının orada.
Aa!
O hangisi kızım, adı ne onun?
Pakize.
Pakize. Dur ben alayım. Dur ben alayım Pakize. Evet, Pakize'yi bulduk.
Evet.
Ben de buldum baba.
Aha Hulusi de bulmuş.
Pakize'yi bulduk. Bakalım. Aa, nereye saklamış?
Bunun adı neydi?
Hii.
Çilek.
Çileği de bulduk. Şimdi iki Minnoşla boncuk kaldı.
Minnoşla boncuk kaldı.
Hadi bakalım onu arayalım.
Ben hiç bulamadım ya.
Aa baba ben de buldum.
Ha, bulmuş.
Nerede?
Aa.
Perdenin arkasına mı saklamış?
Minnoş. Aa burada bir de.
Aa, bir soruya
Boncuk.
Boncuk da oradaymış.
girmiş.
Bu da Pengu da burada zaten. Pengu bu da.
Ay bu kadar da değil mi Fatma?
Evet.
Tamam bulduk.
Bir daha gelir mi ki acaba ya?
5. 5 tane oyuncak var.
Evet bebeklerimizi bulduk.
5 taneydi.
Tamam mı? Sorun çözüldü mü?
Tamam, tam bu kadar zaten değil mi Fatma?
1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Hı hı. Hadi oynayalım. <laughs> 1.